Merhaba. Ne haber? Nasılsın? İyiyim, sen? İyiyim ben de. Yarın akşam ne yapacaksın? Bir şey yapmıyorum. Evdeyim. Yani öyle dışarı çıkma planı falan yok. Hı hı, yok. Seviyorsun evde olmayı. Yani. yani. Ben de severim. Yani evde olmayı. Çıkarım ama bazen. Yani öyle arada sırada geceleri falan. Yani tabii. Arada iyi oluyor. Yani. Yani. Niklas. <laughs> Sen bana bir şey mi söylemeye çalışıyorsun? Bu kadar belli oluyor mu? Yarın akşam ben yemeğe çıkar mısın? Olur. Saat 8'de alırım seni o zaman. Yani inerim aşağı. Tamam anlaştık. Anlaştık. ...güzel bir şey oldu. Ha? Otur. Otur, çabuk anlatacaksın. <laughs> çabuk, hadi. <gülüyor> <gülüyor> ne oldu? Ya Toprak benim üst komşum. Ha? Yarın akşam yemeğe çıkalım mı dedi. Ee? Ya ne? Bilmiyorum ki bu bir randevu mu? Yani yoksa normal bir teklif mi? Ee, gerçi böyle özel bir şey gibi geldi bana çünkü utana sıkıla söyledi anladın mı? Yani öbür türlü olsaydı Feride, akşam yemeğe gidelim falan derdi. Ha sence, ne diyorsun? Feride... <laughs> ...sen aşık mı oldun? Ay Serap, abartma Allah aşkına sen de, ne alaka? Kızım, suratının şu haline bir bak. <laughs> ne? Gülmekten ağzını toplayamıyorsun. <gülüyor> <gülüyor> Yalnız bir şey söyleyeceğim. Çok hoş çocukmuş. Aa. Ne var canım? Camdan baktık herhalde. <laughs> Çok hoş. Sen benim soruma cevap ver. Aşık mı oldun? <laughs> ya olmamam lazım aslında. Daha yeni ayrıldım Vedat'tan. Ama işte... Yani Toprak... Ne bileyim doğru adammış gibi geliyor. Anlıyor musun? Acaba hemen evet demese miydim? Şöyle biraz naz kapris falan mı yapsaydım ha? Ya saçmalama be. <laughs> Ayrıca onlar evlendikten sonra oluyor tatlım. Ha. Evet, doğru. <gülüyor> <gülüyor> <Şş>. <gülüyor> ne oldu? Ay bir dakika. Ben şu anda en önemli şeyi unuttum. Ne oldu Feride? <laughs> ya ben yarın ne giyeceğim? Ay Feride. Ne ay Feride?